Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şeyde yaptığımız folyodan yaptığımız toplar var ya. Onlar şu anda burada arkadaşlar. Onlar pis oluyor zımbara. Onun için bir poşet takacağız elimize. Bir de şurada gördüğünüz arkadaşlar peçete yapacağız çünkü bu topları oraya koyacağız arkadaşlar. Anladınız. Hadi. Videomuza geçmeden önce like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ay bay bay diyorum ya. Geçelim videomuza. Evet. Şimdi hemen arkadaşlar suya elinizi, o ciddiyim şu anda hiç elim ıslanmadı. Arkadaşlar full poşetiniz ıslanıyor. Full sadece poşet ıslanıyor. Peçete bitiyor. O şu anda suyu avuçlayabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hareketsiz kaldım.
Islandı arkadaşlar ama şey ıslandı mı? Islandı. Bakın. Şu anda iyi arkadaşlar. Ağır yapıyor. Ağır da yapıyor bu.
Anne, ateş yarın bakarım.
Arkadaşlar ne kadar iyi. Şu anda temizlendi arkadaşlar. Şu anda o bakın bu bayağı iyi durumda. Yani bu şu ama bilmiyorum. Lütfen lütfen kalın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.